Şey yapın, uyarın. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere üçgende açı kenar bağıntılarını anlatacağız. Öncelikle kurallarını bir hatırlatalım. Kurallar neler vardı onları konuşalım. Sonra sizlerle birlikte arkadaşlar sorularını çözmeye başlayacağız. Şimdi ilk olarak şöyle yapalım. Bir ABC üçgeni aldık arkadaşlar. Şimdi bir tane ABC üçgeni içerisinde bizler ne yapabiliyorduk? İşte açılarımızı biliyoruz, kenar uzunluklarımızı biliyoruz. Şimdi eğer bir üçgende büyük açı karşısında büyük kenar olduğunu biliyorsanız, küçük açı karşısında küçük kenar olduğunu biliyorsanız bizler bu şekli hemen şöyle yorumlayabiliriz. Mesela A açısının burada en büyük olduğunu, sonra da ne diyelim B açısının geldiğini söyleyelim. Sonra da en küçük C açısının varlığını söyleyelim arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar olur. Her zaman önce açılardan mı sıralanır? Hayır. Eğer size kenarlarını ve açıların sıralanmasını isterse de ne diyeceksiniz? Uzun kenar, en uzun kenar karşısındaki açı, yani en uzun kenarı gören açı en büyük açıdır diyerek de açıların sıralanmasını yapabilirsiniz gençler. Şimdi ben burada açıları verdim. A, B, C şeklinde sıraladım. O zaman kenarlarında nasıl sıralamam gerekiyor? Büyük açı karşısında büyük kenar demiştik. O zaman A kenarımızın uzunluğumuz en uzun olan kenar diyeceğiz. Sonra ne dedim? B açısı gelir. B açısının gördüğü kenar B birimdi. C açısının gördüğü kenar da C birimdi diyerek kenarlar arasında bu şekilde sıralama yapabilirdik. Tamam. Şimdi bizler en genel kural olarak bunu kullanırken bir kuralımızda üçgen eşitsizliği dediğimiz bir ifade vardı gençler. Üçgen eşitsizliği dediğimizde de şöyle bir başlığını yazayım. Üçgen eşitsizliğinde de arkadaşlar bir üçgende herhangi bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçük, farkından da büyüktür diyeceğiz. Yani neyi kastediyorum? Burada A kenarını mesela diğer kenarlarla kıyaslamak istedim. O zaman üçgende aldığım bir A kenarı diğer iki kenarın uzunlukları toplamından ne olacak dedik? Küçük olacak dedik. O zaman A küçüktür. Neden? B ile C'nin toplamından. Peki neyden büyük olacak? B ile C uzunlukları farkından büyük olacak diyorum. Şimdi B ile C hangisi uzun kenar, hangisi kısa kenar olduğunu bilmediğim için arkadaşlar mutlak değerle ifade edeceğim. Peki A kenarı için bunu konuşabildiğim gibi B kenarı için de bu yorumu yapabiliyorum. O zaman B kenarı için ne diyeceğim? A ile C'nin toplamından küçükken A ile C'nin uzunlukları farkından büyük olacak. C kenarı için o zaman ne diyebiliyorum? C kenarı A ile B'nin toplamından küçükken A ile B'nin farkından büyük olacak dedik arkadaşlar. Peki Eğer bir üçgenin size kenarlarını verip bu aşağıdaki işte kenar uzunlukları verilerden hangileri bir üçgen belirtir belirtmez sorularıyla karşılaşırsanız arkadaşlar şuna dikkat edin. Bir üçgenin kenarları üçgen eşitsizliğini sağlamıyorsa öyle bir üçgen çizilemez diyeceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi dik üçgenle işte bir açısının 90 derece olmasıyla ilgili kullanacağımız bazı özellikler var. Onları hatırlatalım. Şimdi diyoruz ki eğer bir dik üçgende 90 derecenin karşısındakini şekildeki gibi ben B diye adlandıralım. İsterseniz diğer kenarları da şöyle A, C diye adlandıralım. Şimdi bizler dik üçgen görünce en temel bilgi aklımıza ne gelirdi gençler? İşte B kenarı hipotenüs olurdu. Hipotenüsün karesi eşittir diğer dik kenarların kareleri toplamları. Yani neyi kastettik? B kare eşittir A kare artı C kare diyor. Peki şimdi burada şunu bileceğim. Dik üçgende her zaman en uzun kenar ne oluyordu? 90 derecenin karşısındaki oluyor. Yani bu ABC üçgenindeki B ne olacak arkadaşlar? En uzun kenarımız olacak. Peki sonra eğer ki bana kalkıp alfalı deyip aşağıdaki gibi bir şekil çizip bu alfa derecesinin 90 dereceden büyük olduğunu söylerse o zaman yine şu ifadeyi kullanabilirim arkadaşlar. Eğer alfa burada 90 dereceden büyükse geniş açıdır. Geniş açı bir üçgende bir tane olabiliyor. Dolayısıyla yine bu açının gördüğü karşısındaki kenar B birim en uzun kenar olur diyoruz. Ha, hocam ama kalkıp tamam siz burada yukarıdaki dik üçgende bize hipotenüsün kuralını hatırlatmıştınız. Ne demiştiniz? B kare eşittir A kare artı C kare dediniz. Peki kalkıp bize aşağıdaki gibi 90 dereceden büyük geniş açılı bir üçgen verildiğinde evet en uzun kenar burada B'dir. Peki bunu şöyle de ilişkili yukarıdaki Pisagor bağıntısının kuralına benzer şekilde bir özelliği var arkadaşlar. O şekilde de yazabiliriz. Yani şunu diyebilirim. Şu BC uzunluğuna A birim diyelim. AB uzunluğuna da C birim diyelim. O zaman normalde dik üçgen olsaydı ne diyecektik? B kare eşittir A kare artı C kare diyecektim. Öyle değil mi? Ama 90 dereceden büyük olduğunu görüyorsam o zaman arkadaşlar oraya eşittir koymayıp ne diyeceğim? B kare büyüktür A kare artı C kare ifadesini kullanacağım. Peki bu 90 dereceden küçük bir durum olsaydı, şimdi öyle bir üçgende göstereyim arkadaşlar. Yine ABC üçgenini çizdim. Şuraya alfa dedim ve size kalkıp alfa 90 dereceden küçüktür diyorsam yine şu özelliği kullanırım arkadaşlar.
Kenarlarına B, A, C koydum. Normalde alfa 90 derece olsaydı B kare eşittir. Ne diyecektim arkadaşlar? A kare artı C kare diyecektim. Birkaç kez tekrar ederek gideceğim ki akıllarda kalıcı olsun. A kare artı C kare diyecektim. Ama 90 dereceden küçük olduğunu görünce ne yapıyorum? B kare küçüktür. A kare artı C kare bilgisini kullanacağız diyoruz. Sonra şöyle size yine not kağıdından bir açalım. Oradan bir iki bilgi daha verelim. Sorularımıza başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada şunu kullanabilirim. Eğer size bir ikizkenar üçgen verilirse taban açıları daima dar açı olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi o bilgiden sonra şöyle bir şemayı çizeyim size. Yine bir ABC üçgeni çizelim. Bu ABC üçgeni içerisinde arkadaşlar tekrardan bir üçgen çizilirse, mesela şuradaki gibi en dıştaki üçgene ABC üçgeni dedik. Sonra içerisine de TBC üçgeni de çizdik. Şimdi T ABC üçgeninde iç bölgesinde bulunan bir nokta olsun dedim. Burada da şu kuralı unutmayalım gençler. TB uzunluğu ile ne oldu gençler? Mikrofonları kapatalım eğer ihtiyaç yoksa. TB uzunluğu ile TC uzunluğunun toplamı ne olacak arkadaşlar? AB uzunluğu ile AC uzunluğu toplamından küçük olacak diyebiliriz. Sonra bu bilgileri de harmanlayarak kullanabileceğimiz bir test hazırladım. Bu testimize bakalım hemen. Burada soru sormak isteyen arkadaşlarımız var mı? Yok. O zaman ben testime devam ediyorum hemen. Şöyle soruları size de yaklaştırayım. Rahat görün.
Anlamıyorum.
Göremiyor musun? Gördük mü arkadaşlar? Rahat bir şekilde.
Evet hocam.
Tamam. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Ne demiş? ABC ve BDC birer üçgen. BD ile DC'nin dik kesiştiğini söylemiş. BAC'nin 50 derece, ABC'nin de 60 derece olduğunu vermiş. Şimdi arkadaşlar bu şekilde iki tane üçgenim var. Biri dik üçgen, biri de işte açılarını birazdan koyarak söyleyebileceğim ABC üçgeni. Şimdi bir üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğunu öğrenmiştim. O zaman burada 50, burada 60 varsa ikisinin toplamından 110 gelir diyerek şurada ABC üçgeninde C açısının 70 derece geldiğini söyleriz. Peki şimdi burada iki üçgenin de kenarlarını kıyaslayarak gitmem gerekiyor. Bakıyorum BDC üçgeninde 90 derece nereye görüyor arkadaşlar? BC'yi görüyor. Şimdi BDC üçgeni için ne diyebilirim arkadaşlar? En uzun kenarın En uzun kenar BC uzunluğudur. BC kenarıdır diyorum. Peki şimdi aşağıdaki üçgenden bu bilgiyi edindim. Acaba diyorum ki yukarıdaki ABC üçgeninden hangi bilgiyi edinebileceğim? Şimdi yukarıdaki üçgende de arkadaşlar şu bilgiyi kullanırım. Ben büyük açı karşısında büyük kenar olduğunu mu biliyorum? Evet. Dolayısıyla hemen şöyle bir açıları bakalım arkadaşlar. Şimdi A açısının karşısındaki BC uzunluğuna A birim diyelim. B açısının karşısındaki AC kenarına B birim, AB uzunluğuna da C birim dersek eğer. Yukarıdaki üçgende hemen büyük açı karşısındaki büyük kenar diyerek ne yapıyorum? Sıralamaya başlıyorum. 70'in karşısındaki kenar C olduğuna göre C en uzun kenardır. Sonra 70'ten sonra 60 gelir. O zaman B birim diyoruz bir sonraki uzun kenar. En kısa kenarımız arkadaşlar 50'nin karşısındaki A geldi. Şimdi yukarıdaki üçgenle aşağıdaki üçgenin durumuna bakalım. BC uzunluğu dediğimiz burada A oldu. Şimdi aşağıdaki üçgende A en uzunken her ikisinin de ortak çözüm kümesine bakacağımıza göre arkadaşlar A'dan daha büyük neler varmış? Kenarlar varmış. O zaman yukarıdaki verilere göre en uzun kenar nedir dediğimde benim C birimlik olan kenarım en uzun kenar olduğunu ne yapabiliyorum arkadaşlar? Sıralamadan yakalayabiliyorum. Peki C birim dediğimiz ifade neydi? AB kenarıydı. O zaman cevabımızın Ceyhan olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bunu aşağıdaki soruyla bakalım, bir uygulamaya çalışalım. Onda ne çıkacak? Tabii burada arkadaşlar şunu unutmayın. ABC üçgenin çeşit kenarı olduğunu vermiş. Bu önemli. Bunu unutursanız soruda hatalı bir şıkka hemen gidersiniz. Şimdi ikinci soruda da arkadaşlar üçgen eşitsizliği bilgisini kullanalım. Üçgen eşitsizliği bilgisinde neyi biz biliyorduk arkadaşlar? Bizler burada bir kenarın uzunluğunun diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olduğunu söylemiştik. Yani 7 ile 4'ün toplamı neydi arkadaşlar? 11 iken demek ki x 11'den ne olacak arkadaşlar? Küçük. Peki 7 ile 4 arasındaki fark ne? 3. O zaman x değeri 3 ile 11 arasında değer alabiliyor. Eğer ki ben burada çeşit kenar üçgen demesine dikkat etmeden hemen soruda x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır deseydi hemen ne yapardım burada? X'e hangi değerleri verebildiğimi görürdüm. İşte 4, 5, 6, bla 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 derken nereye kadar gittiğimi? 10'a kadar gittiğimi. 4'ten 10'a kadar yazılanların içerisinde kaç tane tam sayı değeri vardır dediğimde de hepinizin bana buradan 7 tane olduğunu söyleyebileceğinizi görüyorum. Ama hemen sazanlık edip 7'yi işaretlemiyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Şuna dikkat ediyorum.
Çeşitkenar üçgen ne demekti onu hatırlatalım. Üç kenar uzunluğunun da birbirinden farklı olduğunu söylüyordu. Dolayısıyla benim x değerim kesinlikle 4'e ve 7'ye eşit olmamalı. Peki sıralamaların içerisine dikkat ederseniz bizler neleri kattık? Bakın 4'ü kattık. Demek ki bu 7 tane terim içerisinden 4 elemanını silmem gerekiyor. Sonra 5, 6 derken şurada bir de ne olacaktı arkadaşlar? 7 eleman olacaktı. Kenar uzunluğu 7 var. Dolayısıyla ben x'e burada da çeşit kenar olması için 7 değerini veremiyorum. Yani 4'ten 10'a kadar 7 tane tam sayı değeri vardır dedim. Ama bunların içerisinde neyi istemedik? 4 ve 7'yi istemedik. Yani iki terimi çıkartırsam o zaman x'in alabileceği kaç tane tam sayı değeri kalır arkadaşlar? 5 tane kalır diyerek cevabımızın Adana olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Hocam bir
Şimdi üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda da bize ne verdi? ABC üçgeni, CDE ve EKF üçgenini vermiş. BCEF'nin doğrusal olduğunu söylüyor. Sonra ne yapmış arkadaşlar? Dikkat edin. AB demiş. AB, AC toplamı. Devam ediyor. CD ile de ED toplamını katmış bu toplama. Sonra soruyla ekran gitti arkadaşlar. O yüzden üçüncü soruyu tekrardan şöyle ele alarak anlatalım. Şimdi üçüncü soruda ne demişti gençler? A, B, C, D, E, C, D, E ve E, F, E, K, F birer üçgen olmak üzere dedim. Ve bizlere neyi vermiş arkadaşlar? Şurada A, B, A, C, D, E, D, E, C, D, işte E, K, K, F toplamlarının 68 olduğunu vermiş. Yani şuradaki her bir üçgenin kenarlarındaki sağında ve solundaki kenarlarının toplamını vermiş. O zaman bizler de şunu diyelim. BC uzunluğuna x birim, CE uzunluğuna y birim, EF uzunluğuna da z birim dersem. Şunu söyleyebilir miyim? ABC üçgeninde üçgen eşitsizliği yaparsam eğer, x kenarım ne olmak zorundaydı arkadaşlar? Diğer iki kenarın toplamından küçük olmalıydı diyorum. O zaman x kenarı burada AB kenarı ile AC kenarının toplamından küçüktür.
Peki aynı mantıkla devam ediyorum Y kenarı için konuşmaya. Y kenarı da o zaman küçüktür. Bu sefer CDE üçgeni için kıyaslama yapıyorum. Ne derim arkadaşlar? CD ile DE kenarlarının toplamından Y ne olmak zorundaydı? Küçük olmak zorundaydı. Z'ye bakarsak da arkadaşlar, Z'de ne oluyor? KE kenarı ile KF kenarından ne olacaktı arkadaşlar? Küçük olacaktı diyoruz. Peki şimdi buradan şu 3 eşitsizliği taraf tarafa toplarsam ne gelecek? X, Y ve Z gelecek arkadaşlar. O zaman eşitsizliğin hemen sol tarafında X, Y, Z değerlerini alırım. X, Y, Z toplamı küçüktür. Bakın dikkat edin, yaparken ne yaptım? Hepsinin üçgen eşitsizliğinde hepsi küçüktür sembolüyle ortak ifadeydi. O yüzden hemen küçüktür X, Y, Z toplamının yanına koydum. Yanında da ne yazacağım arkadaşlar? İşte AB toplamı, AC toplamı, bla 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 diğer kenarlarda geliyor. Peki bu kenarların toplamını soru bize kaç olarak vermişti? 68 vermişti. O zaman bizler şu eşitsizliğin sol tarafındaki değerlerin toplamının ne olduğunu öğrendik? 68 olduğunu öğrendik. Peki bu da şu demek olmuyor mu? O zaman X, Y ve Z toplamı ne olmak zorundaymış? 68'den küçük olmak zorunda. Peki BF'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri sorarken arkadaşlar sorunun özüne baktığınızda BF dediğimiz ifade X, Y, Z toplamı demek değil mi? X, Y, Z toplamının alabileceği en büyük değer 68'den küçük en büyük tam sayı değeri kaçtır gençler? 67. O zaman cevabımızın 67 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sıradaki sorumuzla devam edelim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada ufak ufak üçgende açılar bilgisini de kullanarak götürebileceğimiz bir soru var. Neyi kastediyorum? Şunu kastettim arkadaşlar. Hazır size AD ile BD'nin ve DE'nin birbirine eşit olduğu bilgisi verilmiş. O zaman diyorum ki ben burada A'dan E'ye bir doğru parçası çizerim. A'dan E'ye doğru parçasını çizdim. Şimdi buranın direkt 90 derece olduğunu söyleyebilirim. Ama hocam ben göremedim. Anlamıyorum oranın 90 derece olduğunu diyen arkadaşlarımız için kısaca bir özet yapalım hemen. Olabilir. Şimdi burada DAE üçgeni ikizkenar üçgendir. Yani şuradaki açıları alfa alfa dersem iki tane iç açının toplamı üçüncü açının dış açısına eşittir diyerek şurayı ne diyebilirdim? 2 alfa diyebilirim. Peki BDE BDE üçgeninde ikizkenar üçgen olduğunu görüyorum. Buradaki açılarda beta beta dersem yine iki tane iç açının toplamı üçüncü açının dış açısına eşittir diyerek şuraya 2 beta diyebiliriz. Fark ettiğiniz üzere ne çıkıyor? 2 alfa ile 2 beta'nın toplamının 180 derece olduğunu görüyoruz. Peki 2 alfa ile 2 beta'nın toplamı eğer 180 derece diyebiliyorsam arkadaşlar, alfa ile beta'nın toplamına kaç derece diyebileceğim? 90 derece diyebileceğim. Dolayısıyla bakın kuralın başında artık yavaş yavaş neyi özümseyeceksiniz dedim. Burayı bu şekilde bir ifade gördüğümüzde üçgende 90 derece olduğunu görürüz. Bu kanıya bir de nereden vardım? Evet, ispatını bu şekilde gösterebilirim ama bizler dik üçgende şöyle bir ifade kullanıyorduk. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Muhteşem üçlü ifadesi vardı. Eski bilginizde olabilir, unutmuş olabilirsiniz. Ufak bir hatırlatma yapayım ama merak etmeyin. Dik üçgenleri anlatırken bu muhteşem üçlüyü size devamlı bahsedeceğim. Arkadaşlar elinizde bir dik üçgen var ve ben bu dik açıdan yani 90 dereceden hipotenüsü eğer bir kenarortay çekiyorsam, yani hipotenüsü iki eş parçaya ayırıyorsam otomatik olarak bu ayırdığımız doğru parçası yani kenarortay doğrusu da ayırdığımız parçaların uzunluklarına eşittir deriz ve buna muhteşem üçlü diyorlar arkadaşlar. Demeyin sonra bu hoca muhteşem üçlü derken neyi kastediyor? Şimdi sorumuza dönersek eğer, nerede kaldık? Dördüncü sorumuzda 90 dereceyi yerleştirdik. Bundan sonra yapacağımız ifade arkadaşlar şurasının 90 derece olduğunu gördük. Peki dik üçgende arkadaşlar hipotenüs yani 90 derecenin karşısındaki kenar dik kenarlardan uzun muydu? Evet. Ya da diğer ifadeyi kullanırsam büyük açı karşısında büyük en uzun kenar vardır diyoruz. O zaman 90 derecenin karşısı x ise diğer dik kenara bakıyorum arkadaşlar. Kaç birimmiş? 3 birimmiş. Dolayısıyla x 3'ten büyük olmak zorunda. Peki x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır o zaman? 3'ten büyük en küçük tam sayı değerimiz 4'tür diyerek cevabımızın Ceyhan olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Sorumuz yoksa ben sıradaki soruyla şöyle devam etmek istiyorum. Şimdi sıradaki soruya geldik arkadaşlar. Sıradaki soruda tabii yine ABC üçgeninin çeşitkenar üçgen olduğunu lütfen unutmayalım. Yoksa yine şıklarda fazla seçeneklere gideriz arkadaşlar. Peki soru bize neyi vermiş? Hemen onu bir inceleyelim. BAC açısı. BAC. Şimdi açı okumayı biliyorum. Şuraya isim taktım ama ben alfa dedim.
BCA açısı demiş. Yani şuraya ne diyelim? Beta diyelim. Ne diyor bana? Alfanın beta'dan büyük olduğunu söylüyor. Alfa beta'dan büyükse arkadaşlar ne diyebilirim o zaman? Büyük açı karşısında uzun kenar vardır. Yani hepimiz burada x kenarının neyden büyük olduğunu söyleyeceğiz? 5 santimden uzun olduğunu, büyük olduğunu söyleyebileceğiz. Peki şimdi devam edelim. Üçgen eşitsizliği var arkadaşlar. Onu kullanalım. Üçgen eşitsizliğinde neyi biliyordum arkadaşlar? X kenarı diğer iki kenarın toplamlarıyla farkı arasında değer alır. Toplamlarına baktığımızda 5 ile 8'i topladığımızda 13 bulurken 5 ile 8 arasındaki farkın ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. 3. Peki şimdi bizler soruda hangi özellikleri görüyoruz? Üçgen eşitsizliğinden dolayı x'in 3 ile 13 değerleri arasında yer aldığını ama soruda özellikle belirten bir bilgi vardı. Alfa beta'dan büyüktür bilgisinden de x'in 5'ten büyük olma durumunu ele alacak. Şimdi iki tane kriter varsa elimde arkadaşlar ne yapmam gerekirdi? Bizler bu iki kriteri sağlayacak şekilde x aralığını oluşturmam gerekiyor. O zaman bu ikisinin ortak çözümüne bakarım. O da nedir arkadaşlar? X'ler 5'ten büyük olacaksa o zaman alt sınır artık 3 değil 5 olacak. Üst sınırda herhangi bir kısıtlama olmadığına göre son durumumuz neymiş arkadaşlar? X'in 5 ile 13 aralığında değer alabileceğiymiş. Peki bizler burada x'in kaç farklı tam sayı değeri alabileceğini öğrenmek istiyorduk. Yani x'e verebileceğimiz değerler o zaman 6, 7, 8, 9, bla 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 derken artık nereye kadar gidebiliyorum? Aa, pardon 13 yazmayacaktım, 12 yazacaktım. İsterseniz hepsini yazarak gideyim. Hiç nokta nokta da koymayayım. 10, 11, 12 zaten elemanlar az. Peki şimdi sazanlık edip de burada cevabı direkt 7 dersem hatalı bir cevap vermiş olurum. Neden böyle dedim? Çünkü sorunun başında ne önemli dedik burada? Çeşitkenar üçgen var. Çeşitkenar üçgen ne demekti? Üç kenar uzunluğunun birbirinden farklı olduğunu biliyorum demektir. Dolayısıyla x'e burada 5 ve 8 değeri vermeyeceksem bakıyorum aralıkta bunlardan hangisi var? 8. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? 8'i siliyorum. X'e bu değeri veremem. Kaç tane değer kaldı diyeceğiz o zaman? 6 tane alabileceği tam sayı değeri vardır diyebileceğiz.
Hocam ders bitti.